Evet değerli arkadaşlar, bir gizli dinleme pozisyonunu daha sizlere açıklamak istiyoruz. Bilindiği üzere Samsung telefonlarında gizlenmiş olan gizli dinleme cihazı tespit edilmiştir. Sizlere uygulamalı olarak gösteriyorum ve herkesi uyarıyorum. Lütfen telefonunuzdaki bu gizli sistemi, düzeneği uzaklaştırın. Yoksa sizleri gizli olarak telefonunuzun bataryasını çıkarmış olsanız da dahi takip ediyorlar. Görüldüğü gibi batarya, Samsung telefonunun bataryası ve bu bataryayı arka kısmındaki folyesinden açıyoruz. Evet, açmaya çalışıyorum. Yani sinsice gizlenmiş arka kısmına göreceksiniz. Bunu uzaklaştırabilmeniz için evet, bu jelatin kaplamayı bataryadan söküyoruz görüldüğü gibi. Evet. Basit bir şekilde bunu böyle evet söküyoruz. Görüldüğü gibi şimdi size göstereceğim. Bu jelatin kaplamamız. Evet. Gördünüz. Gizli düzeneğimiz şurada göründüğü gibi. Gizli düzenek batarya içerisinde bir çibe yerleştirilmiş ve buradan sizi takip edebiliyorlar. Şimdi bunu buradan uzaklaştıracağız. Şu kısmından şöyle ucunu kaldırmaya çalışıyorum. Şuradan şöyle. Evet. Bataryamızdaki gizli düzenek. Evet. Evet, görüldüğü gibi. Evet, gizli düzeneğimiz bu. Şimdi göreceksiniz nasıl bir düzenek olduğunu. Şunu şuradan açalım. Daha net olarak görülecek. Evet. Görüyorsunuz, açmışız. Evet, bataryamızın üzerindeki gizli düzenek.
Evet, görüldüğü gibi açıyorum. Çıkarıyorum bunu buradan. Görüyorsunuz, tamamıyla bataryada alakası olmayan, evet, düzeneğimizin şöyle çıkaralım. Evet, koparttık. Şimdi göreceksiniz. Evet. Şimdi görüyorsunuz. Bataryamıza bağlı olduğu nokta burası. Bataryamızın içerisinde bir çip yerleştirmiş ve bu da verici vazifesi görüyor. Gördüğünüz gibi, evet, şurası bak şuradan ve bunu buradan kopartacağım ben şimdi. Koparttım, evet. Şu anda gördüğünüz bu parça, evet. Gördüğünüz bu parça verici. Çip bataryanın içerisinde. Bataryanızı telefonunuzdan çıkarmış olsanız dahi sizi bu şekilde takip ediyorlar. Herkesi uyarıyorum. Telefonlarındaki bu düzeneği uzaklaştırsınlar. Görüldüğü gibi. Ondan sonra bu parçayı uzaklaştıktan sonra tekrar isterseniz koruyucu folyoyu üzerine tekrar yapıştırabilirsiniz. Evet, görüldüğü gibi aynen eski olduğu gibi. Hiç belli olmayacak şekilde. Evet, maalesef dinleniyoruz. Sizleri uyarıyorum.